Merhaba arkadaşlar. A Y T serimizin ikizkenar üçgen konusunu sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuzda e, A B C bir ikizkenar üçgen verilmiş. Şuralara A A dedim arkadaşlar. Şunlar bir birmiş. Şuralarda dik üçgenler var. Şurası E C arkadaşlar. X istiyor. Şunlar bire bir. E, şuraya ben Y dersem arkadaşlar, A D'ye Y dersem şu üçgende arkadaşlar, şuradaki şu taradığım bakın üçgende şurası A E ne olur arkadaşlar? Y kare artı bir olur. Peki şu üçgende A E C üçgeninde kök içerisinde y kare artı birin karesi kendisi olur. Artı x'in karesi a kare oldu mu arkadaşlar? Oldu. Şu üçgende bir Pisagor bağıntısı alıyoruz arkadaşlar. Şurası bir. Y kare artı dört eşittir a kare. Şu ikisi birbirine eşit midir? Eşittir arkadaşlar. Y kare artı bir artı x kare y kare artı dörtten y kareler birbirini götürdü. X'in karesi üç. X buradan arkadaşlar kök üç olarak karşımıza çıkar. <clears throat> İkinci soru arkadaşlar. İkizkenar üçgen sorusu yine. Şuralar alfa ise şurası da nedir arkadaşlar? Alfadır. Burası alfaymış. Bunlar eşitmiş arkadaşlar. O zaman ben şuraya beta dersem sevgili arkadaşlar şurası alfa artı beta olur mu? Olur. Şurası da alfa artı beta mıdır? Oldu arkadaşlar. Şimdi burada <clears throat> şu dik üçgende arkadaşlar iki alfa artı beta'nın doksan olduğu görülüyor mu arkadaşlar? iki alfa artı beta doksan. Bakın şurada da arkadaşlar nedir? Şunlar, şurası da nedir arkadaşlar? iki alfa artı beta olduğu için burası da doksan derecedir arkadaşlar. Dolayısıyla altı, sekiz, on üçgeninden x'in dört olduğu görülür arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda sevgili arkadaşlar ne verilmiş? Bakın bir, evet şurada A B A K'ya eşitmiş arkadaşlar. A B A K'ya eşitse bu ikiz kenarlara ait yükseklikler birbirine eşittir arkadaşlar. Şuranın yüksekliği de altıdır. X istiyor bizden. Şimdi şuraya ben alfa açısı dersem arkadaşlar, şuraya biz beta açısı dersek şurası da beta olur mu? Olur. Şurası da beta olur mu arkadaşlar? Olur. Peki şurası ne olur? Alfa olur. Peki şurada bir açıortay var mı? O var. Açıortayda kollara inilen dikmeler arkadaşlar neydi? Birbirlerine eşitti. Şunlar eşit olduğu gibi şu sekizle sekiz de birbirine eşittir. Bakın burası dik, burası da dik olduğu için şuraya da arkadaşlar ne olur? altı olur. altı, sekiz daha arkadaşlar on dört olarak karşımıza çıkar. Geldik bir dördüncü sorumuz arkadaşlar nedir? Güzel bir soru arkadaşlar, katlamalı bir soru. Evet, şu katlanmış arkadaşlar. B, D, E, D, E boyunca ne yapılmış arkadaşlar? Katlanmış. B, D arkadaşlar A C'ye eşitmiş. O zaman şunlar eşitse bu katlandığı zaman arkadaşlar şurası açıortay olur ve şunlar eşit olur mu? Olur arkadaşlar. Peki ben buralara alfa alfa der, diyebilir miyim? Derim. Şurası iki alfamdır, iki alfadır. Burası iki alfamdır, iki alfadır.
Bakın bir şey daha vermiş mi arkadaşlar sorumuzda? A B ile arkadaşlar B C ile eşit verilmiş. O zaman burası iki alfa ise burası iki alfa olacağı için burası alfadır arkadaşlar. Şu üçgende beş alfa eşittir yüz seksenden alfanın arkadaşlar otuz altı olduğu görülüyor. Alfa otuz altı ise iki alfa yetmiş iki olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Beşinci sorumuza geliyoruz. Şimdi beşinci soruda, sorumuzda arkadaşlar bakalım beşinci sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Şöyle bir şey var. A D onmuş, burası onmuş arkadaşlar. Burası ikiymiş. Burada bir ikizkenar üçgen var. Bir de B A D şurası iki alfaymış arkadaşlar. Şurası da alfaymış. E D C'nin iki katıymış sevgili arkadaşlar. Ben şuraya arkadaşlar şey diyebilir miyim? Ney? Arkadaşlar ne diyebilir miyim? Beta diyebilir miyim arkadaşlar? Şuraya beta dersem şurası alfa artı beta olur. Şurası da arkadaşlar ikizkenar üçgenden alfa artı beta olur. Peki bakın şurada bir şey var bakın. iki alfa artı beta şurayla şuranın toplamıdır. Burası da ne oldu arkadaşlar? Beta oldu. Bakın on ikiye on iki olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Yine bir e, ikizkenar üçgen verilmiş. A B A C eşitmiş arkadaşlar. Tamam. Şuralara alfa alfa dersem arkadaşlar şurası da alfa alfa olur. Şurası beta. Buraya da beta dersem arkadaşlar alfa ile beta'nın toplamı doksan olduğu için burası doksandır. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Şu üçgende Pisagor bağıntısı yapacağız. E, H D'nin arkadaşlar karesi eşittir. H D'nin karesi eşittir. dördün karesi altının karesi arkadaşlar elli iki yapar. O da arkadaşlar kök elli iki ne yapar arkadaşlar? Kök elli iki, iki kök on üç olarak karşımıza çıkar. Geldik arkadaşlar yedinci sorumuza. Şimdi bu soruda arkadaşlar şuraya ben alfa dersem, şuraya beta dersem, bakın şu üçgene iyi dikkat edin arkadaşlar. Şurası alfa artı beta. Bakın burada bir ikizkenar üçgen varmış. Burası da arkadaşlar alfa artı beta olur mu? Bakın kenar, açı, kenar, kenar, açı, kenar. Şunu birleştirdiğim zaman arkadaşlar şu üçgenler ne oldu? Eş oldu arkadaşlar. O zaman burası eş olduğu için arkadaşlar şurası alfa olur. Alfa alfa ise burası altı ise burası da altı olur. Bu da bir otuz altmış doksan üçgendir arkadaşlar. otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı üç kök üç olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bu nasıl bir soru? Bakalım. Ee, sekizinci sorumuz arkadaşlar. Ee, A B, A C arkadaşlar ikizkenar üçgenmiş. İkizkenar üçgende biliyorsunuz ikizkenarlara A it e, yükseklikler birbirine eşittir arkadaşlar. Şurası üç ise burası da ne olur? üç olur. altmış, şurası otuz derece bakın. otuzun karşısı arkadaşlar yedi ise doksanın karşısı ne oldu? on dört olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Basit bir soruydu bu. Evet, geldik. Şöyle bir sorumuz var arkadaşlar.
Nedir? Şunlar ikizkenar üçgendir. Bakın hem açıortay hem ikizkenar üçgen. Hemen şunu uzattığım zaman arkadaşlar ikizkenar üçgende tepeden tabana indirilen dikme tabanı ne yapar? İki eş parçaya böler. Açıortaydır. Kenar ortaydır. on iki altı daha on sekiz yapar. Burası dokuzdur. Buraya kaldı üç arkadaşlar. Burada bakın dikten dikinmiş. X'in karesi Öklit bağıntısı var. X'in karesi üç çarpı arkadaşlar on ikiden X buradan arkadaşlar altı olarak çıkar. Evet. Geldik arkadaşlar onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Bakın A B C bir dik üçgenmiş arkadaşlar. A B C bir dik üçgenmiş. Sevgili arkadaşlar A B C bir üçgenmiş pardon. A C ile D C birbirine eşitmiş arkadaşlar. Şunlar birbirlerine eşitmiş. Bir ikizkenar üçgen var. A B ile de arkadaşlar bakın A B ile de D E birbirine eşitmiş. Şunlar da eşitmiş arkadaşlar. Peki ben arkadaşlar burada bir ikizkenar üçgense bunlar bakın A C ile D C. A C ile D C eşitmiş arkadaşlar. Şu D E arkadaşlar aynı şekilde şuradan da çizsem bu D E'ye eşit midir arkadaşlar? Eşit olur. Çünkü ikizkenar üçgende böyle herhangi bir doğrular arkadaşlar ikizkenara ait doğrular nedir? Birbirlerine eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar şurası da ne oldu? X oldu. Peki şunlar da ikizkenar üçgen midir? İkizkenar üçgendir. elli ise arkadaşlar şurası bellidir. yüz otuz derece olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Şöyle bir sorumuz var. on birinci soru arkadaşlar. Ne diyor? Şuralar bakın hem açıortay hem arkadaşlar kenarortaysa burası doksan derecedir. Dolayısıyla arkadaşlar şuralara A A dersem ben A A dersem ben arkadaşlar. Evet. Şurası A artı on sekizdir. Burası ne olur arkadaşlar? iki artı on sekiz olur. Çünkü ikizkenar şeyi pardon ee, bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olan iki tane iç açının toplamına eşittir arkadaşlar. A B A D eşitmiş. O zaman burası iki artı on sekiz olur mu? Olur. Peki sevgili arkadaşlar şu üçgende iki A artı on sekiz artı A doksan derece midir arkadaşlar? Evet. üç A buradan yetmiş ikiden A buradan yirmi dörttür arkadaşlar. A yirmi dört ise A yirmi dört ise arkadaşlar buraya kaç kalır? altmış altı kalır. altmış altıdan on sekiz çıktı. kırk sekiz olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Son sorumuza geldik. Yine bir katlamalı özgün sorulardan arkadaşlar. Bakın şunlar eşitmiş bakın. Şurada katlandığı zaman arkadaşlar C A'ya gelmiş. C A'ya geldiği için arkadaşlar şunlar ne olur? İkizkenar üçgen olur. Hatta şuralar ne olur arkadaşlar? Açıortay olur. Şunlar da arkadaşlar birbirine eşit olur ve burası da dik olur. Sevgili arkadaşlar. Peki bunu buraya aldık. Aldıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Şuraya ben arkadaşlar alfa dersem şurası da alfadır. Bakın burası iki alfadır. Burası da ne olur? iki alfa olur arkadaşlar. Şurasına ben yetmiş eksi alfa diyebilir miyim? Derim arkadaşlar. iki alfa artı yetmiş eksi alfa doksan dereceden alfanın buradan yirmi olduğu çıkar arkadaşlar. Alfa yirmi ise x'imiz arkadaşlar kırk derece olarak karşımıza çıkar. Güzel bir e, Yeni nesil sorusuydu arkadaşlar. Kolay gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.